Her şeyden biraz kanalımızdan herkese merhabalar sevgili dostlar. Ee, bugün size unsuz ekmek tarifini vereceğiz. Ee, çoğu insanımız unlu mamulleri tüketemiyorlar çeşitli hastalıklarından dolayı. Bu onlar için mükemmel bir tarif olacak. Tarifimizde şu malzemeler var. üç yumurta, bir e, çay bardağı tahin, e, bir tutam tuz, e, iki kaşık yoğurt. E, ayrıca e, maydanozu ince ince doğrayacağız. E, içine ayrıca nane, e, karabiber, kırmızı pul biber koyacağız. Ve daha sonra kar-, iyice karıştırdıktan sonra e, tepsiye dökeceğiz. Bu arada e, çekirdekleri çıkarılmış siyah zeytin de koymayı unutmayalım arkadaşlar. E, daha sonra kabartma tozu koyacağız içine. Üzerine birkaç damla da e, limon suyu sıkacağız. E, bu karışımı elde ettikten sonra tepsiye dökeceğiz iyice. Fırına koyacağız, pişireceğiz. E, böylece e, çıktıktan sonra e, üzerine e, susam dökeceğiz arkadaşlar. E, bu şekilde bir tarifimiz var. Afiyetle yiyebilirsiniz. Kanalımızda zaman zaman gidip gördüğümüz yerleri paylaşıyoruz. Ee, arkadaşlarımız size için çekip bize gönderiyorlar. Biz de sizlere yayınlıyoruz. Ege'den olsun, Güneydoğu'dan olsun, Türkiye'nin her yerinden videolarımız olacak sizler için. Ee, ara ara yemek tarifleri de atıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Kanalımıza abone olup e, likelamayı unutmayın arkadaşlar. Ha, bu tarifimizin içinde de e, biraz da ceviz koyuyoruz. Onu unut, söylemeyi unuttum bu arada. E, güzel tariflerimiz var. E, umarım beğenirsiniz. E, bu tariflerimiz de Şükran Hanım'ın mutfağından. Kendisine teşekkür ediyoruz e, emekleri için. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar.